Pijama takımı yapacağım yakalı. Klapasını nasıl çıkardığımı anlatacağım. Bu ön kalıbımızı kestik bu şekilde. İkiye katladım. Bu ölçüde kestim. Buraya doğru biraz daha incelttim ki burası çünkü yakamız döneceği için biraz daha geniş olması gerekiyor. Buradan inceltip yukarıya doğru genişleterek kestim. Yakasını da çıkardım. Telaladım. Yakayı da telaladım. Şimdi dikimine geçeceğim. Omuz dikişlerimizi kapatmıştık. Şimdi yakayı diktim, çevirdim. Tam orta noktasından arkayla yakanın tam ortasından işaretimi aldım. Bir de buradaki dönecek payın işaretini almıştım şu şekilde. Tam buraya denk gelecek şekilde iğneledim. Öncelikle yakamızı dikiyoruz. Klapamızı ve pervazımızı birleştirdik omuz dikişlerini. Şimdi bedenimizle birleştireceğiz. Yaka arada kalacak. Omuz dikişlerine dikkat ediyoruz. Buralardan iğneleyip dikeceğim. Şimdi yaka ve yan dikişlerini bu şekilde tüm diktim. Çeviriyoruz. Buradaki omuz dikişlerini telliyoruz. Şimdi kol dikişlerini ve yan dikişlerini kapatacağım. Kollarını da taktım artık. Bitirdim. Şimdi alt etek ucunu ne kadar kıvırmak istiyorsak burayı o şekilde dikeceğiz. Yani şuradan bir dikiş gideceğiz.
Şu şekilde çevireceğiz. Burayı kesiyoruz. Buradan tekrardan alt eteğini kıvırarak dikiş gidiyoruz. Bir makinaya bu şekilde alt eteğinin overlock'unu çektim. Şimdi dikeceğim. Şimdi arka pervazını bu şekilde iğneledim. Buradan tam bu hizadan dikeceğim ucundan. Üst ipliğimiz beyaz, alt üst ipliğim siyah olacak. Çünkü arka taraf siyah, ön taraf beyaz olduğu için iki ayrı ip taktım. Çok şükür yine tertemiz bir dikiş çıktı. Bakın yakanın çevresine. Çok düzgün oldu. Buradaki çıtlarımız çok önemli. Bakın. Tam o noktalardan diktim. Çok düzgün oldu gerçekten. Tertemiz bir işçilik.